Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz bugün arkadaşlar? CraftRise'da Bedwars oynuyoruz. Ekibimizle birlikteyiz. Ergin, Berat ve ismini söylememizi istemeyen arkadaşımız var.
Selam.
Ve arkadaşlar bugün e, CraftRise'da Bedwars oynayacağız. E, ilk sesli videomuz olacak. Gerçekten heyecanlıyız ve sesli arkadaşlar.
Rüzgar'ın video videoya on beş like gelmezse videoya on beş like gelmezse Rüzgar Rüzgar'ı gasp ediyorum.
Evet, videoya on beş like gelmezse <laughs>
Videoya on beş like gelmezse Rüzgar'ı gasp ediyorum.
Evet, neyse arkadaşlar.
Açıyorum abi.
Evet, aç Ergin. Evet arkadaşlar, on beş on beş like gelirse ikinci videomuz gelecek bu ekiple.
on beş like gelmezse Rüzgar'ı gasp ediyoruz arkadaşlar.
Yani o yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Gelmez, gelmezse Rüzgar gasp edecek.
Bir dakika Berat, bir dakika. Yani abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamam, bir şey diyeceğim.
Kesinlikle, çünkü abonelerimiz çok az oldu. Ya edit videoları artık çok fazla atmayacağız. Artık normal videolar atmaya başlayacağız. Ve e, artık arkadaşlar kanalımıza yani bu arkadaşlarla oynayacağız. Haberiniz olsun. Ya edit videoları da gelecek de çok gelmeyecek, haberiniz olsun. Bana gelmedi de neyse. Şey, beni bana verin.
Altı
Ben kaplayacağım.
Altınları ben rüzgar atın. Rüzgar atın.
euro adam.
Tam beni kaplıyorum.
Ee, eğer on beş like gelmezse Rüzgar'ı gasp ediyorum.
La yeter yeter yeter, tamam anladık.
Rüzgar'ı gasp.
Beni gasp edeceksin, tamam.
Rüzgar'ı
En iyi sensin. En iyi sensin Berat.
Ya Berat uzatma ya.
<laughs>
En iyi sensin, tamam mı?
Tamam oğlum.
Aynen, en iyi gasp eden sensin Berat.
<laughs>
En iyi gasp eden miyim? Ortaya kim gidiyor? Bizim ekip gidiyor.
Ortaya bence e, Samet'le şey gitsin.
Abi sen
Sante Sante hey.
Ananı avradını. Neyse tamam tamam. Dur dur.
Sante hey. Sante hey.
Samte.
Hey, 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 hey.
Oğlum Samet şey e, mavi takımdaki değil mi oğlum? Hatta Ergin hatırlıyor musun lan o Samet miydi o mavideki? Hani bir ara biz bir tane maç girmiştik ya, o adam bize şey yapmıştı, hileyle öldürmüştü. Ergin. Alo.
Yani aynen. O.
Aynen o.
Rüzgar şu an
Arkadaşlar inanamazsınız bu arada. Yani çünkü ne olmuştu biliyor musunuz? Ee, adam Kilavra'yı basmış. Öyle söyleyeyim size. A- adam havada uçuyor. Bütün bedleri kırdı. Yani çok fena olmuştu.
O Samet mi? O Samet mi?
Evet, mavideki oğlum, mavi takımda kapattı herhalde Kilavra'yı.
Ha. Uçak mı böyle?
Evet, uçan vardı yani, bütün bedleri aynı anda kırmıştı.
Abi adam hileyi sonuna kadar range'lemiş.
<laughs>
Full geliyor bak.
Aynen.
Yatakları uça uça kırdı. Sonra geri dönüşte de bizi attı aşağı.
Aynen. Arkadaşlar bu arada texture pack'in linkini istiyorsanız diğer, e, başka videolarımızda size verilecek.
Zaten bilinen bir texture pack bu.
Aynen, bilinen bir texture.
Canavar otuz Squad çoğunuz biliyorsunuzdur.
Aynen. Aynen.
Ama Cinavar'o e, crack dosyasını bile ben ben zor buldum. Siz nasıl bulacaksınız oğlum?
Mavi geliyor, haberiniz olsun. Mavi geliyor.
Oğlum keşke girmeseydin ya.
Lan nereye çıktın?
Mavi geliyor oğlum. Mavi geliyor.
Kim geliyor dedin?
Sakin.
Helal.
Ben varken basic gitmiyorum. Tamam ben e, ortaya bir rushlayan bari.
Arkadaşlar bu arada bizim amacımız e, abone veya like değil. Bizim amacımız e, eski YouTube Türkiye'deki o Minecraftçıları size tekrar izlettirmek için buradayız. Yani Ergin mesela çok iyi oynuyor.
Selamünaleyküm. Öldüm ya. Abi beni sömürdü ya.
Sakin Berat, tamam sakin. Sakin, tamam.
Öf.
Berat bence ilk önce mavi sonra yeşil. Aa mavi kaldı lan sonra tek. Gelin maviye. Rushlayalım bence ya.
Hemen girmeyek.
Yeşil ben kestim beyler.
Ez olsun.
<laughs>
Bela bu arada hızlı oynayalım çünkü on dakika şeyimiz var. Ay, altı
Set
Okey.
dakika kaldı. Mavi geldi, mavi geldi.
çekince ben tabii keserim.
Kırıyor, kırıyor.
Ya bak bak bak. Bak bak bak.
Sakin abi.
Lan.
Öldüm.
Abi kırsa çok bir şey olmaz.
Helalsiniz, tamam.
Bu arada arkadaşlar ben kendim özel bir video çekeceğim. Yakında.
Evet.
Gizli bir video. Ya planladık falan, herkes biliyor buradaki.
Evet.
Sürpriz bir video.
Evet bu arada arkadaşlar C S bir nokta altı veya Half-Life videolarının geleceğini ben size şimdiden söyleyeyim. Ee, işte gelecek. iki iki üç el atacağız. A W P map oynayacağız. Öyle. Mavi geliyor.
P C e, kanka Rüzgar.
Öldürebilir elmas. Efendim.
Bak Rüzgar sana bir şey diyeyim mi? P C dört gigabayt RAM olunca bizim sıfada işgal.
Adam bir şey diyeceğim. Adamların bedeni bir görseniz abi.
Adamlar, adam elmas set.
Adamların bedeni bir görseniz.
Ben de elmas setim beyler, sakin.
Adamların bedeni bir görseniz abi.
Dördüncü kişi bir şey soracağım.
Adamlar piramit yapmış.
Dördüncü kişi alo.
Helal beş e, dört buçuk dakika kaldı kaydın bitmesine, haberiniz olsun.
Abi bir şey olmaz.
Oğlum yetiştirelim de video çıksın.
Düştüm aşağıya adamı öldüreceğim diye.
Aslında şey yapabiliriz ha. Bu videoyu birleştirebiliriz yani. Neyse tamam.
Olabilir.
Ama işte bende edit şeyi yok. O sıkıntı. Aa adam düştü lan, geri zekalı.
Berat'la Ergin kalmış. Yok Ergin değil. Şey. Dördüncü kişi.
Efendim?
Bu arada arkadaşlar Minecraft videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz.
Dördüncü.
Geldi.
Geldi birisi. Hadi. Evet, dördüncü kişi öldü.
Lak.
Diğeri de öldü. Tamam. Tamam tamam. N T N T. N T. Güzel maçtı.
Oynasın oynasın. Oynasın da.
Evet arkadaşlar, yeni oyuna başladık ve geldik. Şimdi ise hemen devam edeceğiz diğer maçımıza. Bu arada maç başlayana kadar ben durduruyorum. Başladı zaten.
Diğer dibiri çekin oğlum.
Aynen.
Diğer ikili, ikili dibiri çekin. Dibiri çekin biri.
Aynen. Tamam. üç dakika kaldı.
Lan neresi spawnları aldınız? Spawnları kim aldı? Rüzgar sen almışsın ha. Pembiş olan da şeymiş.
Benim.
Girmeyin beyler, girmeyin ya.
Kanka sen zaten bait kaplan.
Rüzgar nerede?
Biz hızlıca araştırıyoruz. Çok sıkıntı değil yani.
Tamam tamam, yeter yeter. Hadi ben kaplıyorum. Oğlum dördüncü kişi niye kaplıyorsun? İyi tamam, yaradı aslında.
Kanka istersen ben çekeyim. Ben shift bas çekebiliyorum. Çekil Ergin çekil, ben shift bas çekeyim. Ya.
Sarı geliyor. Sarı başlamış.
Tamam.
Gördüm ben.
Hemen.
Aşağı düştü. Tamam tamam tamam.
Tamam. Tamam, bed kaplı abi şu an. Tamam, helal dördüncü kişi. Tamam. Gel kırmızı gel.
Yani sarının base'indeyim de bunların base full kaplı ya. Kıramam. Bunların gitmesini bekliyorum.
Adam atladı bir tanesi. Aldım.
Kırmızılardan çekebilir, dikkatli olun.
Beyler giriyorum ben jeneratöre.
Bekle.
Tamam. Tamam. Ben bir kat daha yünle kaplayacağım dedi.
Okey. Beyler bana elmas zümrütler varsa zümrüt atın ya. Zümrüt ses çek çekeyim.
Evet.
Adamlar deli olacak bu arada. Bu beni... Beyler kırmızı geliyor.
Kanka var.
Kırmızı geliyor.
Bassana.
Kırmızı. Allah'tan kaçıyor.
Sarı da geliyor.
Sarı da geliyor.
Tamam. Biz döndük döndük. Sen dayan. Abi zaten iki kişisiniz.
Oo, kırmızı da geliyor. Dördüncü kişi sen, ikimiz sarıya gidelim. Kırmızı zaten bir bok yapmıyor, tamam. Atladı.
Sarı aşağı aşağı düştü.
Amına. Abi ya.
İki zümrüt, ben iki zümrütle birisinin bedini kıracağım.
Tam kaçıyor, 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 tamam.
Söyleyeyim. Üç zümrütle kırarım. Tamam.
Ben onu salmam.
Beyler ben birisinin bedini kıracağım.
Sarı G G beyler, haberiniz olsun.
Tamam. Helalsin Ergin.
Öldürdüm sarıyı.
Beyler ben sarının bedeni kıracağım. Söyleyeyim
Tamam.
Okey, kırarsın.
bana bir demir balta. Orta gelin. Orta gelin.